Şimdi bu konuda, bu mevzuda birkaç kelime var. Biri bu miryedir. Bak şüphe, şek dediğimiz. Şüphe, o da Arapçadır. Şüphe. Şek, tamam mı? Vehim. Bunlardan şüphe kelimesi bir tek bizim dilimize geçmiş. Vehim var da onu farklı şeyde de kullanıyoruz. Şek, şüphe ve mirye. Biz sadece Türkçe'ye şüphe geçince üçüne de şüphe dedik. Yani normal kullanılırken bunlar birbiri yerine kullanıyor. Yani bir şey çok böyle inceliğe dikkat edilmez ama Kur'an-ı Azimüşşan gibi bir kelamda, kelam ilahide bunlar şeydir, önemlidir, dikkat edilir yani. Şimdi farkları nedir? Biraz ince farklarını söyleyelim. Şimdi şek iki tarafa da hüküm verememektir. Aklı iki tarafa da hüküm veremiyor. Ne budur diyor ne budur diyor. Tam ortadadır. Eşit durdu. Aha buna şek denir. Tamam mı? Şimdi şüphe dediğimiz şey ise şüphe şebe benzerlikten gelen bir şeydir. Şüphe yani bunu da andırıyor, bunu da andırıyor. Şimdi şek hükümle ilgili, şüphede o kişinin yani meseleyi bir şeye benzetmesiyle ilgili. Ya acaba bu mudur bu mudur kararsız kalıyor. Şuna da benziyor buna da benziyor haline işte şüphe diyoruz. İki taraf arasında eğer bir taraf racih geliyorsa, bir taraf daha galip geliyorsa o zaman ona zan diyoruz. Tamam mı? Zan. Ama zandır, yakin değil. Diğer ihtimal, ihtimal olarak var. Yani akıl imkan veriyor, ihtimal veriyor. Olabileceğine ihtimal veriyor. Aklen mümkün ama vakide diyor budur. Her mümkün vaki değil. Aklen bu da mümkün. Olabilir ama bence budur diye bir taraf galip geliyor. İşte buna zan denir. Eğer bir tarafa hüküm verirken diğer tarafa aklen ihtimal de verilmezse, muhalse, zıddı muhal, bu taraf tek ise ona da yakin denir. Anlaşıldı mı? Şek yoktur onda. Yakin. İşte el hak bu yakindir. Anladınız mı? El hakku min rabbik. Sana hak geldi. Hak Rabbindendir. Şimdi bu geldi mi daha tartışma olmaz. Onun için Kur'an burada hak tabirini kullandı. Şu kelime Kur'an'da ne kadar kesretle kullanılıyor dikkat edin. Kur'an'ın hak üzerine müesses olduğunu gösterir. Hak her zaman geldiğinde baş göz üstüne denilip kabul edilmesi gereken bir şeydir. Hak sultandır, amirdir, galiptir. Geldi mi o bütün her şeyi izale eder, yok eder. O geldi mi batıl gider. Ve buna karşı ancak kabul etmek, boyun eğmek, hudu ve inkiyattan başka insanın yapacağı bir şey yoktur. İşte yaparsa cehennemi hak eder.